Türklerin ve İngilizlerin çok bilinen bir ortak noktalarımız var tabii ki. Evet arkadaşlar, çaylarımızı alıp bence şimdiden videomuzu başlayabiliriz. Başlasın!
Merhaba arkadaşlar.
5 garip İngiliz geleneğinden bahsedeceğim. Süt ekledim mi? 5 numarası gelsin. Yani İngiltere böyle hem çok soğuk olmayan bir yerdir hem de çok sıcak olmayan bir yerdir. İngiltere'de güneş çıktığında ne yapıyor? Ne yapılıyor? Yani direkt şortlarını, işte tişörtlerini, bazıları da tişörtte giymemeye karar veriyorlar. Direkt sokağa çıkıp böyle güneşlenmeye gidiliyor yani. Güneşi neden bu kadar seviliyor zaten? Çok net bir şekilde hani. Çünkü gerçekten İngiltere'de güneş diye bir şey yok. O zaman listemizden 4 numaraya geldik. 4 numara. Ben bunu çok tuhaf, tuhaf bulmuştum. Fakat ben de aslında bunu yeni öğrenmiştim. Neyse ki eskiden İngiltere'de canlı gömülecek diye bir korku vardı. Onun için şöyle bir iş çıkardı. Hem şöyle bir iş hem de şöyle bir özel bir tabut çıkarıldı. Tabutun içinde şöyle bir zil tasarlandı. Ve gerçekten cesedi canlı olarak gömüldüyse eğer, bir tane adam vardı çalışan. O zili hani çalar çalmaz işte gidip oraya gidip hemen böyle açıp içindeki canlı adamı alıp onun hayatını kurtarırlardı. Yani o kadar <laughs> tuhaf bir şey ki paçayı kurtarmak, yani Saved by the Bell deyimi o zamandan geliyor işte. Evet, 4 numaram bu. Bence de çok tuhaftı. Daha tuhaflar da gelecek aslında. Şöyle 3 numara geliyor. İngiltere'de hakikaten sıcak ve soğuk sulara, muslukları ayrıtmıyorlar yani. Pardon, tam tersi. <laughs> Bir dakika, bir saniye geliyor. Evet, 3 numaram gelsin arkadaşlar. Evet, İngiltere'de sıcak ve soğuk suyu hep ayrı. Şöyle bir örnek vereceğim sana. Annem ve babam bizim evimizdeki mutfağı ve banyosu tamamen yeniden yenilmişler, restore edilmişler. Çünkü orada eski bir şey vardı, tamam mı? Eski bir lavabo vardı. Dedim ki, ha şeyde anneme gittim en son geçen sene neyse. Sonra gittim böyle, annem dedi ki aa süper ya. Ben dedim ki bunu düşündüm hani böyle bir şey yapmışlardır mı diye. Banyoya girdim ben de. Baktım lavaboda mis gibi böyle pırıl pırıl yeni bir lavabo almışlar, tamam mı? Şaka gibi o musluklar yine de ayrı. Yani ayrı bir soğuk musluk, ayrı da bir sıcak musluk. Dedim ki anneme niye böyle bir şey yaptın diye. Ya biz böyle seviyoruz falan dedi yani. Biz böyle alıştık falan diye. Dedim ki bak bu daha pratik değil mi falan diye anlattım da yani fark etmez falan dedi bizim için yani. Tamam eyvallah dedim o zaman. Eyvallah kardeşim. Böylesi böyle yani. Evet arkadaşlar, number 2.
İngiltere'de yemek bitirdikten sonra işte sıra çocuklara geliyor. İşte onlar biraz disiplin öğrensinler diye. İşte anne ve baban şey diyor sana, işte tamam biz bir yemeğe yaptık. Ondan sonra siz gidip şeyleri, bulaşıkları yıkayacaksınız, tamam mı? Çok güzel bence. Çok iyi bir şey. Neyse ki işte şöyle bir tuhaflık var bizde. Artık o zaman tuhaftı ama şu an bana <laughs> çok tuhaf geliyor. Tabakları alıyorsun, sıcak suyun içine koyuyorsun, deterjanın üzerine yapıyorsun. Ondan sonra yıkıyorsun güzelce, değil mi? Çok güzel yıkıyorsun. Evet. Neyse diyorsun ki evet bu tabak şu an bence çok çok temizdir. Alıyorsun tabağı, sabunları çalkamadan, yani soğuk suyu yüzünden geçirmeden ona damlalığa koyuyorsun yani. Tamam, böyle damlasın, şey olsun, kurusun. Türkiye'ye gelmeden önce aslında bu ne kadar tuhaf bir şey olduğunu zaten bilmezdim. Tuhaf yani, değil mi? Evet arkadaşlar, 1 numaraya geldik. Benim en çok tuhaf bulduğum şeylerden son zamanlarda zaten. Bu kültürü zaten, bu geleneği biraz daha geliştiği için gittikçe zaten gelişiyor. Evet, şöyle İngiltere'de ve Türkiye'de düğünle ilgili bir sürü zaten geleneğimiz var, değil mi? Onlar zaten mevcut yani. Ama düğünden önceki gecesinde işte damatı alıp ondan sonra onlar böyle içiyorlar, sarhoş oluyorlar, böyle kutluyorlar falan, yarın evleneceğim diye süper, işte son özgür geceme bilmem ne neyse işte. Sadece düğünden önceki gecesi değilmiş artık, tamam mı? Bunu tamamen böyle hafta sonu tatili olarak çevirmişler. Çoğu zamanlarda artık zaten düğünden önceki gece bir hafta sonu oluyor. Düğünden önceki hafta sonunda işte onlar böyle Praha, işte Paris, Amsterdam, işte o tarz şehirlere gidip işte kocaman böyle arkadaş grup olarak gidiyorlar böyle uçağa binip. Damatın arkadaşları şirketlere para verip, yani bunlar böyle aile İngiliz şirketleri 250 pound veriyorlar böyle. Ve normal ve her şey çok normal gidiyorken, işte damat böyle çok eğleniyorken bir gece böyle bir anda böyle polis giriyor şey bara ya da ne bileyim neredelerse otele falan. Damatı mafya gibi, polis gibi, işte adam böyle çok pis bir iş yapmış, çok pis bir suç işlemiş gibi davranıp işte onu alıp yani böyle polis merkezine götürüyorlar. Arkadaşlarının onun için para verip de hani seni kaçıranlara para veriyorlar işte seni korkutmak için. Hani bence bu geleneği biraz bırakın arkadaşlar. Çünkü çok yani çok tuhaf bir şey yani. Tamam eğlenceli olabilir ama hakikaten <laughs> korkunç vaziyette artık yani. Şimdilik videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz bu arada yazın. Bu arada bu tarz videoları daha çok çekmemi istiyorsanız çekerim tabii ki. Ama sizin ne yapmanız lazım? Sizin altta yazmanız lazım. Şöyle altta bırakın. Yorumunuzu yazın. Ve bu arada görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Hadi bay bay. Bay bay. Ay hakikaten tuhaf bir milletiz vallahi ya. Gerçekten çok tuhaf bir milletiz.
Abone oldun mu?
Subscribe. Abone olun.
Abone olsana. Hadi abone ol. Subscribe.
Abone olun.